Bağımsız Türkiye Partisi'nde Cumhuriyet kutlamaları sürüyor. Dün Anıtkabir'e çıkarma yapan Bağımsız Türkiye Partililer akşam saatlerinde de meşalelerle birinci Meclis'in önüne yürüdü.
Binlerce kişiyle Anıtkabir'e çıkarma yapan Bağımsız Türkiye sevdalıları Cumhuriyet kutlamalarına akşamda devam etti. Ulus Meydan'da toplanan kalabalık grup burada Ankara havası eşliğinde oyunlar oynadı. Bağımsız Türkiye Partililer daha sonra ellerinde meşaleler, dillerinde sloganlarla birinci Meclis'e yürüdü. Birinci Meclis önünde hep bir ağızdan İstiklal Marşı okundu. Grup daha sonra kortej eşliğinde Bağımsız Türkiye Partisi Genel Merkezi'ne yürüdü. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkan Yardımcısı Doktor Abdullah Terzi, partililerden Cumhuriyeti koruma sözü aldı.
Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. İlelebet Cumhuriyetimizin yaşaması için Atatürk'ün bize emaneti olan bağımsızlığı ve Cumhuriyeti ilelebet yaşatmak için söz veriyor musunuz?